Evet, geldik. Amsterdam. Bu nehir ne Amsterdam? Beşiktaş sahil. Çok büyük burası. Ne yapacağız, nereye gideceğiz bilmiyorum. Bir konumları falan araştıralım. Burası da istasyondu arkadaşlar işte. Öyle şimdi bir konumlara falan bakalım, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, harika bir açı yakaladım şu an. Evet, hiç çekilmemiştir eminim böyle bir şey. Evet, kanaldan geçen bir küçük gemi. Bot. Geçen sene bu zamanlar Roma'ya, Paris'e falan gittiğimiz zaman oradaki müzelerde mesela normal giriş ücreti 15 euro iken öğrenci giriş ücreti 3 euro falandı. Yani ciddi bir indirim oluyordu öğrencilere. Madrid zaten öğrenciyseniz çoğu yere bedava giriyordunuz. Yani çok büyük müzelere bedava girmiştik Madrid'de. Burada yetişkin mesela 12 euro ya da 15 euro, öğrenci 9 euro. Yani indirim yapmasalarmış da aynı fiyat olurmuş. Yani çok da değişmedi. Çok bir şey değişmiyor. Ayrıca bazı yerlerde indirim alırken pazartesi ve cuma arası olması lazım. Mesela hafta sonu öğrenci indirimi olmuyor. Patates yemeye geldik. Amsterdam'a gelmişken Amsterdam patatesi yiyin diyor herkes. Bakalım bir şey var mı? Niğde patatesinden daha mı iyi? Göreceğiz. Gelirken bir tane tarihi bir yer vardı. Orada inanılmaz sıra vardı. Gerçi hızlı yürüyor ama biz burayı araştırdık. Burayı bulduk. Şöyle bir yer. Güzelse bakarsınız, aklınızda bulunsun. Deneyeceğiz bakalım. Bu arada şey yapacağım, hani bir sürü sos çeşidi falan var ama direkt klasik sosları neyse. Fry sos diye bir şey var. Büyük ihtimal odur. Peynirli falan bir sostur diye tahmin ediyorum. Direkt onu deneyeceğim. Bekliyoruz. Evet, şöyle medium'unu aldık. Boyutu böyle. Bu sosla beraber 6 euro arkadaşlar. Sossuz şekilde de 5 euro. Yani biraz tahmin ettiğim gibi oldu. 10 üzeri 5, 6 verilecek bir patates. Yani çok iki kez kızartılmasıymış bunun şeyi, olayı ama patatesi aşırı mı lezzetliydi? Hayır değildi. Sos aşırı mı güzeldi? Hayır değildi. Dolayısıyla 10 üzeri 5 falan. İlla ki Amsterdam'a geldiğinizde patates yiyeceksinizdir. Ama aşırı aşırı bir beklentiniz olmasın yani. Aman çok güzel, aman şöyle, aman böyle, öyle bir şey yok yani. Patates failinden sonra patatesi beğenmedik. Şimdi burada Van Stapele diye bir yer var. Doğru okuyor muyum bilmiyorum. Buranın da kurabiyesi meşhurmuş. Kurabiyesini deneyeceğiz. Ciddi bir sıra var. Kurabiyesinin özelliğinde ne olduğunu bilmiyorum. Güzel diyorlar yani. Deneyeceğiz, göreceğiz. Şöyle bakın, sağlam bir sıra var arkadaşlar. 4 tepsi kaldı dedi kadın. Neredeyse bitti kurabiyelerimiz dedi ve burası bitince kapatan bir yer. İnşallah bize de kalır. Şu an yerimiz kötü değil, fena değil. Bekliyoruz. Bakalım yiyebileceğiz mi? Hello. I want one.
Can I help you?
What can I
İki al ya.
I'll get two.
Yes, wrap together or separately?
Together.
Thank you. I will pay with cards.
It'll be €3, please.
Evet, gördüğünüz üzere. Thank you. Evet, alabildik. Sadece son bir tepsi kaldı ve biz alabildik.
Meyve bitti bu arada.
Arkadaşlar benim soy ismim Bal. O yüzden arkadaşlarıma da bir hediyem olsun bu şans. Bakın bir sürü insan bekliyor şurada. Bir sürü insan bekliyor ve son kalanları bize aldık. Oley. Acaba satsam mı ya? 20 euroya satsam mı acaba? <laughs> Evet, alıyoruz ve deniyoruz. Şunu yırtmak istemiyorum ama maalesef yırtılacak. Sıradan bir 3 euro verdik bu arada. Tanesi 3 euro. Fena değil fiyat. Sakızımsı bir kıvam. Güzel. Yani şöyle çok çok aşırı sıra yoksa 10 dakikada falan sıra bitiyor. Ve çok lezzetli. Bence deneyebilirsiniz. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Şimdi Yusuf'a soruyorum.
Yediğim en iyi cookie'lerden biri ve sadece 3 euroydu. Bence gayet iyi.
Evet, bence de. Bence de. Buraya gelin. Arkadaşlar şunun içine bakar mısınız? Yani kolay kolay bir şeyi beğenen birisi değilim ve bu gerçekten hayatımda yediğim en iyi cookie. Ve sadece 3 euro. Sadece 3 euro. Yani 120 lira falan. 120 lira bile etmiyor. Zaten Türkiye'de herhangi bir cookie bence şu an 120-150 lira falandır. O yüzden buraya kesinlikle gelin. Bunu kesinlikle deneyin. Burası o kadar kalabalık ki yani. Sanki İstanbul'un düz hali. Çok kalabalık. Gerçekten Utrecht'i özledik yani. O yüzden dönüyoruz. Çok da oyalanmak istemedik. Yorulduk da. Kalabalık da yordu. Pahalı. Yapacak çok bir şey de yok. Amsterdam hakkında ilk izlenimlerimiz bunlar. Bence Amsterdam yerine gidin Utrecht'e, gidin Leiden'a, başka yerlere. Böyle daha Rotterdam bilmiyorum.
Ya da Rotterdam. Rotterdam da iyi.
Daha lokal yerlere gidin işte. Yani burası çok karmaşık. Gerek yok. Evet, burası da istasyon. Artık Utrecht'te görüşürüz. Hani bu Avrupa içerisinde ucuza ulaşım yollarından birisi var biliyorsunuzdur. Flixbus. Şimdi onu deneyeceğiz. Brüksel'e gideceğiz. Brüksel'e Utrecht'ten 3 saat gibi bir şey gösteriyor. Ve şehirde otobüs terminali yok zaten. Bütün şehirler tren istasyonları üzerinden kurulu olduğu için bence çok ihtiyaç duymamışlar. Baya şöyle otobüs durağı gibi bir duraktayız. Bekliyoruz. Gelecek bizi buradan alacak. Yani alacak diye bekliyoruz inşallah. Böyle bir deneyim de yaşamış olacağız. Evet, geldi otobüsümüz böyle. Evet, Brüksel'den merhaba. 3 saatlik bir otobüs yolculuğu. Bir Antwerp'te durdu, bir de ondan sonra başka bir yerde durmadı. Sadece şehir merkezinde falan işte kırmızı ışıklar, şunlar bunlar çok uzun sürdü. Brüksel'e geldik. Biraz gezeceğiz işte şimdi katedralleri falan filan. Şehir merkezini. Ama daha böyle bir Paris, Fransa vibe'ı verdi. Burada iki resmi dil var. Biri Fransızca, biri Felemenkçe ve bütün levhalar, bütün işte signlar iki dilde yazılmış. Fransızca ve Felemenkçe olarak. Bu katedrale giriyoruz. Çok büyük bir katedrale benziyor. Ve ücretsiz girişi. Amsterdam'da falan paralıydı yani 12-15 euro falan vermeniz gerekiyordu. Bakalım nasılmış.
Mesela kilisede bile bakın bu taşlarda iki dil var. Üstte Fransızca, altta Felemenkçe. Burası arkadaşlar karikatür ve çizgi roman ülkesi aslında, yani bayağı çok fazla şirinler sanırım burada doğmuş. Ve böyle her yerde böyle karikatürler var. Günaydın. Şimdi X2 diye bir yere geldik ve burası zincir bir kahvaltıcı. Şöyle gördüğünüz üzere uygun fiyatlara her sabah taze bir şekilde ve uygun fiyata, yani buralar için uygun fiyata böyle şeyler alabiliyorsunuz ve genelde işte 8-9 euro ödeyerek çorba falan da var. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel bir konsept. Evet, bu sandviç görece büyük bir sandviç aslında. Mozzarellalı, zeytin ezmeli falan. Bu da domates çorbası. İkisi 9 euroya geldi. Şimdi çoğu kişi pahalı falan diyor yani benim söylediğim şeyler, ama burası için pahalı değil arkadaşlar. Dışarıda fiyatlar böyle. Yani 3 eurolar ya da 9 eurolar. Bunlar pahalı sayılar değil Avrupa için şu an. Normal olanlar bunlar. Tabii marketten alıyorsanız çok daha uygun oluyor. Maalesef Türkler olarak şöyle bir huyumuz var. Avrupa'nın çok sıradan yerlerini ya da oldukça normal şeylerini abartma gibi huylarımız var. Mesela şu an Belçika'dayım. Gezilecek yerleri araştırdım tabii. Ve şöyle bir park önermişler mesela. Bütün Türk sayfalarında, bütün şeylerde şöyle bir park var. Bakın. Park bu arkadaşlar. Ya sizce burası abartılacak, kesinlikle görülmesi gereken bir yer mi? Ağaçlar var. Böyle bir bahçe, peyzaj yapılmış. Toprakta yürüyorsunuz yani. Sizce bu abartılması gereken bir şey mi? Kesinlikle bunun için mi Belçika'ya gelmelisiniz ya da bunlar için mi gezmelisiniz? Bence hayır. Bence bu kadar fazla romantize etmeyelim çok sıradan şeylere. Şimdi Brüksel'den Gent'e gideceğiz. Buradaki tren sistemi biraz daha farklı Hollanda'da. Hollanda'da direkt herhangi bir kartı basıp istasyona giriyorsunuz. Çıktığınızda da işte çıktığınız yere göre ödüyorsunuz. Burada böyle gördüğünüz üzere biletler aldık. Hafta sonu %50 indirimli oluyor. Hafta sonu daha az ödüyorsunuz. Gent'e de yarım saat falan sürüyor sanırım. Gidiş geliş aldık biz. 12,5 euro tuttu git gel. Normalde işte iki katı. Ona göre yani hafta sonuysa bayağı indirimli oluyor. Ekstra öğrenci indirimi de oluyor ama öğrenci indirimi daha az. Aklınızda bulunsun. Evet, Gent'e geldik. Böyle. Brüksel'i şahsen beğenmedim arkadaşlar. Ciddi anlamda beğenmedim. Çok karmaşık, kaotik, pahalı da. Ya Belçika zaten pahalı ama burası bir tık daha düzenli ve güzel diyebilirim. Böyle bir şey fark ettim. Genelde Brüksel'de Fransızca konuşuyorlardı ve kullanıyorlardı. Burada daha çok Felemenkçe gördüm. Fransızca yerine Felemenkçe var. İki şehir arasında da böyle bir fark gördüğümü belirteyim. Yağmur yağıyor. Burada kendinizi bir tık böyle orta çağda gibi hissediyorsunuz. Çünkü buradaki binalar, bu kiliseler orta çağdan kalma.
Sizce çok garip değil mi yani? O dönemle bu dönemin farkı. Binalar aynı ama yaşamlar ve hayatlar çok farklı. Yağmur çok hızlandı. Kamera bozulmasın, kapatıyorum. Brüksel'e giderken Antwerp'ten geçtik. Doğru mu okuyorum bilmiyorum. Orası, yani orayı otobüsten gördüm sadece ve çok garip bir şehirdi. İnanılmaz fazla Yahudi vardı o. Yani Yahudi kıyafetleri giymişti o şapkadan ya da işte saçlarını falan örmüşler falan. Ve hani her üç insandan biri falan öyleydi. Çok garip geldi. Orayı çok sevmedim şahsen görünüş olarak. Brüksel'i zaten sevmedim anlattığım gibi yani. Kalabalık, pahalı ve bana göre çok bir şey yok. Ama Gent gerçekten güzel yani. Orta çağı hissediyorsunuz şu an. Bir de havada kapalı, yağmurlu da bir hava var. Gerçekten binalar zaten orta çağdan kalma. O Avrupa'nın karanlık, kötü ve hastalıklı zamanlarını hissediyorsunuz. Belçika patatesi denemeye geldik. Şansımızı zorluyoruz yani. Güzel bir patates bulabileceğiz mi diye. Amsterdam'ı beğenmemiştik. Brüksel'de beğenmedik ama burada şöyle bir yere geldik. Bak, buranın patatesleri gerçekten güzel. Deneyebilirsiniz. Yani bir patatesten maksimum ne beklersiniz bilmiyorum ama çıtır ve büyük. O yüzden kesinlikle burayı deneyin. Ve şöyle bir bilgi duyduk. Bu patatesler helal ve hayvansal hiçbir yağ kullanılmıyor. Çünkü diğer patateslerde domuz içi yağı kullanıyormuş, bilginize. Günaydınlar Brüksel'den. Bugün şimdi Hollanda'ya geri döneceğiz ama dönmeden şehirde sanırım her gün olan bir pazara geldik. Buranın konumunu paylaşırım sizinle de eğer isterseniz. Şöyle bakın. Böyle devasa bir pazar. Burada sadece ikinci el vintage tarzı ürünler satılıyor ve fiyatlar da gerçekten uygun. Kadıköy bit pazarı gibi falan düşünebilirsiniz. Ama baktığım kadarıyla ürünler falan bayağı güzel, bayağı hoş şeyler var. Mesela bizim bir arkadaşımız, Amerikalı arkadaşımız buradan 8 euro deri ceket aldı ve bayağı da güzel bir ceket. Öyle yani, buraya da uğrayabilirsiniz Brüksel'e geldiğinizde. Evet, Brüksel maceramız bitti. Şöyle arkamda gökdelenlerle Avrupa Birliği'nin başkenti. Evet, böyle Flixbus'lar yolda duruyor burada. Kuzey Garı'nın yanında. Buna binip Utrecht'e gideceğiz. Evet, bindik. Gayet güzel bir otobüs. Utrecht'ten, Hollanda'dan buraya 7 euro ile 12 euro arası değişiyor. Ne kadar erken alırsanız o kadar uygun oluyor. Dolayısıyla erken almanızı öneririm. Yani git gel 12 euro falan, 14 euro falan oluyor. Korkulacak bir şey de yok yani. Çok her şey açıklamalı. Balkanlarda mesela biz işte Bosna'dan Sırbistan'a falan gitmiştik. Onlar çok tehlikeli yollardı bence. Hem terminaller olsun hem işte genel olarak şehirler olsun. Burada öyle bir şey yok. Gayet rahat. Her şey belli yerinde. Terminal yok ama hani otobüslerin yeri falan direkt belli. Flixbus iyi çalışıyor burada. Hem de uygun. Dolayısıyla kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bugün benim için özel bir gün çünkü bugün doğum günüm.
24 yaşıma girdim ve sizlere bisikletimden sesleniyorum. Şu an saat 9 gibi spordan çıktım arkadaşlar ve gördüğünüz üzere yurduma doğru. Şöyle gördüğünüz üzere bisikletimle, evet gece biraz karanlık kusura bakmayın. Yurduma doğru. Belçika'daydım 2 gün biliyorsunuz. Ve şunu fark ettim ki gerçekten burayı çok özlemişim. Utrecht sanırım doğru okunuşu böyle. Utrecht gerçekten yani dünyanın en güzel, en güvenli, dünyanın en güzel, en güvenli şehirlerinden birisi ve bunu başka bir yerdeyken, yani Avrupa'nın başka şehirlerindeyken hissediyorsunuz. Zaten Brüksel bir tık Paris gibiydi bence. Paris de güvenli değildi çok fazla. Orası da bana çok güvenli gelmedi. Tabii hepsi ayrı kültürlere ve hikayelere sahip şehirler. Ama burası gerçekten yaşanılabilecek yer yani gerçekten. Geldim sayılır. Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin.